ŞAMLAR'A eser, BAŞAKŞEHİRLİYE değer. Durdurak bilmeden mutluluğun şehri için çalışıyor, Şamlar mahallemizin değerine değer katıyoruz. Altı üstü yol demiyor, şehir içi ulaşımın konforlu hale getirilmesi adına çok sayıdaki lokasyonda asfalt serimi çalışmalarımıza devam ediyoruz. İstanbul'un en güzel florasına sahip Başakşehir'imizin oksijen deposu Şamlar Tabiat Parkımızda yeşilin 1001 tonuna ev sahipliği yapıyoruz. Kendinizi doğanın tam da merkezinde hissedeceğiniz Şamlar Tabiat Parkımızda pikniklerden gençlik buluşmalarına çok sayıda etkinlik de gerçekleştiriyoruz. Birçok branşta hizmet verdiğimiz Şehit Erdem Özçelik Stadı'ndan haftada 2000'den fazla komşumuz faydalanıyor. Başakşehir'imiz Türkiye yüzyılında sağlık alanında yıldız gibi parlıyor. Şamlar mahallemizdeki komşularımızın hastaneye gitmeden birinci derece sağlık hizmetlerinden faydalanacağı kapsamlı bir aile sağlığı merkezi inşa ediyoruz. Şamlar İlkokulu'nun yanındaki Şamlar Aile Sağlığı Merkezimizde 4 muayene odası olacak. Ülkemize örnek olan sosyal belediyecilik çalışmalarımız kapsamında özel komşularımıza destek olduk. Mutluluğun şehrinde dünyaya gelen bebeklerimizle annelerimize hoş geldin bebek çantamızı verdik. İhtiyaç sahibi komşumuza destek kartlarını ulaştırdık. Çevre bilincinin hızla arttığı Şamlar mahallemizde bulunan geri dönüşüm ünitelerimizden geçen yıl 1272 ton atık topladık. Şehrimiz için varız, komşularımız için tüm çabamız.